Evet arkadaşlar, iyi günler diliyoruz. Şimdi matematik nedir? Matematik ile iletişim, matematik dili nedir? Matematik dilinin gelişimi, Janet genel program, kaynaklar konusunu bir şöyle ele alalım arkadaşlar. Şimdi burada birinci olarak matematik nedir? Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bir küçük şey oldu. Matematik nedir arkadaşlar sorusunun cevabına bakalım arkadaşlar. Matematik ne hakkında konuştuğumuzu bildiğimiz, ne hakkında konuştuğumuzu bildiğimiz, ne de söylediklerimizin doğru olup olmadığını bildiğimiz bir alan olarak tanımlanabilir. Bertrand Russell bunu böyle ifadelendiriyor arkadaşlar. Matematik ne hakkında konuştuğumuzu bildiğimiz, ne de söylediklerimizin doğru olup olmadığını bildiğimiz bir alan olarak tanımlanabilmektedir. Matematikçi karanlık bir odada aslında var olmayan siyah bir kediyi arayan kör bir adamdır. Charles Darwin de böyle ifade ediyor. Aritmetik, cebir, geometri gibi sayı ve ölçü temeline dayanarak niceliklerin özelliklerini inceleyen bilimlerin ortak adı. Türk Dil Kurumu'nda böyle ifadelendiriyor arkadaşlar. Matematik. Matematiğin özellikleri bütün bilimlerin temeli ve kaynağıdır. Sağlam kullanışlı evrensel bir dil ve kültürdür. İnsanların ortak düşünce aracıdır. Ölçülebilir nicelikler bilimidir. Şekil, sayı, çoklukların özelliklerini ve aralarındaki ilişkileri inceleyen bilimdir arkadaşlar.
Bütün bilimlerin temeli ve kaynağıdır. Sağlam ve kullanışlı evrensel bir dil ve kültürdür. İnsanların ortak düşünce aracıdır. Ölçülebilen nicelikler bilimidir. Şekil, sayı, çoklukların özelliklerini ve aralarındaki ilişkileri inceleyen bilimdir olarak isimlendiriyoruz arkadaşlar matematiğin özelliklerini. Matematik ve matematik ile iletişim konusu arkadaşlar. Burada da matematik eğitiminin belki de en önemli amaçlarından biri sosyal bağlamda düşüncelerini ve akıl yürütmelerini aktarabilen özerk öğrenciler yetiştirmek olduğundan matematik ve matematik eğitiminin ayrılmaz bir parçası olan matematiksel iletişim becerisi matematik öğretim programlarında da önemli bir yer tutar. Matematiksel iletişimin hem okul hayatında hem de günlük yaşamdaki önemi düşünüldüğünde öğrencilerin bu becerilerin gelişiminin sağlamlığının gerekliliği ortaya çıkmaktadır. Burada gördüğünüz gibi bunu bu şekilde ifade edebiliyoruz. Bu hedefe ulaşmada ise öğretmenlerin rolü büyüktür. Dolayısıyla bu çalışmada öğretmenlerin matematiksel iletişim becerisi ile bu becerilerinin gelişimine ve göstergelerine yönelik düşüncelerinin incelenmesi amaçlanmıştır. Özel durum çalışması yönteminin kullanıldığı araştırma 15 ortaokul matematik öğretmeni ile ve yarı yapılandırılmış görüşler yardımıyla yürütülmüştür bunlar arkadaşlar, incelenmiştir ve bu şekilde. Elde edilen veriler içerik analiz yöntemi ile analiz edilmiştir. Çalışmanın sonucunda öğretmenlerin matematiğe bir dil olarak bakabildikleri matematiksel iletişim becerisinin öğrencilere kazandırılmasında kendilerinin matematik dilini etkili ve doğru kullanması gerektiğini düşündükleri büyük çoğunluğunun bu becerilerin geliştirilmesini önemseyip öğretim ortamlarını bu beceriyi dikkate alarak düzenlediklerini ve öğretmenlerin öğrencilerinin matematiksel iletişim becerilerindeki gelişimi değerlendirmek için en çok yazılı sınavları tercih ettikleri belirttikleri görülmüştür.
Ayrıca arkadaşlar, öğretmenlerin matematiksel iletişim becerisinin göstergesi olan alt beceriler arasında en fazla verilen matematiksel ifadeyi, tanımları, terimleri, işlemleri, sembolleri ve benzeri anlamayı vurguladıkları, bunun yanı sıra sembolleri anlama, sembolleri yazılı ve sözlü açıklama ile sembolleri doğru şekilde kullanmanın üzerinde önemle durdukları ortaya çıkmıştır. Ayrıca öğretmenlerin matematiksel iletişim becerilerinin göstergesi olan alt beceriler arasında en fazla verilen matematiksel ifadeyi, bunlar nedir? Tanımları, terimleri, işlemleri, semboller ve benzeri şeyleri anlamaları, vurgulandırdıkları, bunun yanı sıra sembolleri anlama, sembolleri yazılı ve sözlü açıklama ile sembolleri doğru şekilde kullanmanın üzerinde önemli durdukları ortaya çıkmıştır. Burada da anlaşılmaktadır arkadaşlar. Şimdi matematik dili nedir? Matematiğin kendine özgü bir anlatım dili, biçimi, evrensel sembolleri, işaretleri ve bir sözcük dağarcığı vardır. Bu dağarcıkta günlük yaşamda kullanılan sözcükleri olduğu gibi matematiğin uzmanlık alanına giren sözcüklerde yer almaktadır. İnsanın matematiği ürkütücü bulmasının nedeni onun özel bir dil kullanmasıdır. Bu özel sembolik dil çok basit olmasına rağmen insanları ürkütmektedir. Oysa birçok insan doğal matematikçidir ama bunun farkında değildir. Alışveriş yapmak için dışarı çıkmayı düşünen bir ev kadını uğrayacağı yerleri ve bu amaçla gideceği optimal yolu kafasında hızla geçirirken aslında bir matematikçi gibi davranmaktadır. Gideceği nedir? Yani gideceğim marketten şunu alacağım, bakkaldan şunu alacağım, işte kasaptan şunu alacağım. Hepsi bir sıra, bir matematiksel bir şeye sıraya koymaktadır.
Örneğin bir sayının 3 katının 2 eksiği 13 eder. Bir sayının 3 katının 2 eksiği 13 eder cümlesinde oluşan sözel ifadenin matematiksel cümlesi 3x eksi 2 eşit 13 matematiksel sembollerle gösterirken bu cümlede eksi ve eşit simgeler Türkçe'de dil bilgisi oluşturur. Türkçe'de dil bilgisi oluşturur. Burada da gördüğünüz gibi artı, eksi, çarpı, bölme, küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit, denk, eşit, eşit değil, yüzde şeklindeki semboller ne yapıyor? Matematiğin dil bilgisini oluşturuyor. Türkçe dili ile matematik dili arasındaki ilişkiyi nasıl kavrayacağız arkadaşlar? Türkçe matematiksel yapıyı güçlü bir dildir. Türkçe matematiksel yapısı güçlü bir dildir. Bileşik cümlelerin yapısı lineerdir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Örneğin Ayşe okula gitti. Ayşe Mehmet ile gitti cümlesini Ayşe Mehmet ile okula gitti diye kısaltırız. Burada Ayşe öznesini ve gittik yüklemini ortak paranteze almış olduk. Böylece ne yaptık? Cümleyi birleştirmiş olduk. Buradan anlaşılıyor. Bunu matematiksel olarak şöyle ifade ederiz. Ayşe çarpı parantez içerisinde okula artı matematik ile çarpı gitti. Bunu A çarpı B artı C parantezi kapat çarpı D olarak düşünelim. Sonra da çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini lineerlik kullanalım. ABD artı ACD elde ederiz. Bu da Ayşe okula gitti ve Ayşe Mehmet ile gitti bileşik cümlesiyle eşdeğerdir. Burada da görüyorsunuz rahatlıkla arkadaşlar. Matematiği insan düşünme biçiminin herhangi bir alana yansıtılması olarak da görebiliriz. 7 yaşındaki bir çocuğu bakkala gönderip paranın üstüne istediğin bir şey alabilirsin dediğiniz zaman çocuk matematik yapmaya başlar. Bunu sadece para üstü hesaplama olarak bakmamalı. Bunu sadece matematiksel para üstü olarak hesaplama bakmamalı. Bakkala giden yolun haritasının yapılmasından tutun da bakkaldaki ürünlerin fayda, fiyat analizine kadar çocuğun bilinçsiz olarak gerçekleştirdikleri her tür eylem matematiğin konusuna girer arkadaşlar.
Matematik dili gelişimi. Matematiksel kavramların temeli bebeklikte atılmaktadır. Bebekle çevremizi izleyerek, bebekle çevrelerini izleyerek, dokunarak, koklayarak, tadarak ve sesleri işiterek çevrelerine ilişkin bir şeyi doğal bir merakla öğrenmek istemektedir. Büyüklük, ağırlık, şekil, zaman ve mekanla ilgili pek çok bilginin temeli bebeklikte atılmaktadır. Çocukların keşfetme ve denemeler yapma isteği bebekliği izleyen yıllarda da artarak devam etmektedir arkadaşlar. 2 yaşından sonra matematik dilinin gelişiminde 2 yaşından sonra çocuğun yeni durumlarla başa çıkma, sorunlara uygun çözüm yolunu bulma konusundaki yeterliliği geliştirmektedir. Sorunları çözümlemek için veri toplama ve topladığı verileri organize etme görülmeye başlar. Bu kapsamda çocuk gözlem yapma, kaydetme, sayısal işlemler ve organizasyonla ilgili becerilerini artırmaktadır. Bebeklikte nesne devamlılığının kazanılmaya başlaması, nesne devamlılığının kazanılmaya başlaması kavram gelişiminde, dolayısıyla matematiksel kavramların kazanılmasında önemli bir aşamayı oluşturmaktadır. Yine bu dönemde neden sonuç ilişkilerinin temel olarak karşıladığı görülmektedir. Bir yaş civarındaki çocuklara görsel uyarım sunulduğunda nesne setlerinin azlık çokluğunu ayırt edebildikleri görülebilir arkadaşlar. Matematiksel kavramlarına temel oluşturabilecek eşleştirme kavramı davranışını çocuklar 1-2 yaş civarında gösterebilmektedir. Çocuklar 1-2 yaş civarında gösterebilmektedir arkadaşlar. Bu dönemde çocuklar 3 nesne arasından aynı olan ikisini eşleştirebilmektedir. Eşleştirme becerisini becerisi yaşla birlikte daha karmaşık eşleştirmelere doğru gelişmektedir. 3-4 yaşındaki çocuklar geometrik şekilleri eşleştirebilmektedir. 2-3 yaş civarında büyük, küçük, büyük, küçük, 3 yaşa doğru ise uzun, kısa tanıyıp ayırt edebilmektedirler arkadaşlar. Gruplama becerisinin temelleri 1-1,5 yaş civarında görülmektedir. Bu dönemde bebeklerde nesneleri algısal benzerliklerine gruplamaya başlama görülebilmektedir. 2-3 yaş civarında konuya ve temel sınıfsal ilişkilere göre gruplama yapabilir. Örneğin bir panteri ve bir ev kedisini kedi sınıfında isimlendirebilir. Yaşın ve deneyimlerin artması ile gruplama becerisi daha üst seviyede ve sınıfsal özelliklere uygun şekilde gerçekleştirebilmektedir. Matematiğin gelişimi arkadaşlar. Çocuklar 2 yaş civarında sayısal terimleri sıklıkla kullanmaktadır. Ancak bu sayıları gerçekten anladıkları anlamına gelmemektedir. Piaget'e göre sayıları gerçek anlamda anlama somut işlemler döneminde gerçekleşmekte. İşlem öncesi dönemde henüz sayı korunumunda başarılı olunamamaktadır. Ayrıca Piaget işlem öncesi dönemdeki çocukların kardinal sayılar ve sıra sayılarıyla ilgili bir anlayışa ulaşmadığına inanmaktadır. Ancak pek çok araştırmacı Piaget'in bu görüşlerine katılmamaktadır. Örneğin 2 yaş çocuklarıyla yapılan bir çalışmada iki resim gösteren bana 3 balığı göster dendiğinde çocuklar doğru resmi işaret etmiştir. 3-4 yaşlarında çocuklar birebir eşleme yapabilmektedirler. Başlangıçta bir sana bir bana gibi ikili, 4 yaşından sonra ise daha ileri düzeyde birebir eşleme yapılmaktadır. Örneğin 4 yaşındaki çocuklara 6 bebek ve 5 yüzük gösterilerek 6 bebek var, her bir bebek için bir yüzük var mı diye sorulduğunda çoğu hayır, 6 bebek ve 5 yüzük var cevabını vermektedir.
Çocuklar 4-5 yaşlarında birden 10'a kadar ezbere sayabilir. 1-5 arası rakamları tanıyabilir, tanıyıp isimlendirebilir. 5-6 yaşlarında çocuklar birden 20'ye kadar anlamlarını bilerek sayabilmekte ve bir grup nesneyi tek bir sayarak kaç tane olduğunu söyleyebilmektedir. 1 ile 10 arasındaki rakamları sıraya dizebilmekte ve tanıyıp isimlendirebilmektedir. Bir grup nesneyi büyüklüğüne göre sıralayabilir. Yarım, yarım ve bütünü gösterip bir grup nesneyi ikişerli, üçerli gruplara ayırabilir. Küçük sayılar içinde toplama, çıkarma yapabilir. En az, en çok, birkaçı, birçoğu, hepsi, hiçbiri gibi nicelikle ilgili terimlerin anlamlarını bilir. Matematiği etkileyen faktörler. Bunlar da şöyle sıralıyoruz. Çocuğun büyümesi, olgunlaşması, hastalıklara beslenmesi vesaire, zekası, ilgi ve yetenekleri, sosyal ve duygusal gelişimi, anne ve babanın eğitim durumu, ailenin ekonomik düzeyi, ailede bireyler arası ile ilişkiler, okulun vermiş olduğu eğitimin niteliği, toplumsal koşullar olarak sıralanabilir. Okul öncesi eğitim kurumlarında matematik eğitim ve müfredat. Okul öncesi matematik müfredatı düşünceye yönelik ve içerik olmak üzere iki tür standart oluşmaktadır. Düşünceye yönelik standartlar matematiksel sonuç çıkartma üzerinde yoğunlaşırken içerik standartları matematiksel konuları kapsar. Düşünceye yönelik standartlarda problem çözme, iletişim, sonuç çıkarma ve bağlantılar olmak üzere dört standart vardır. Tahmin etme, sayı, geometri ve uzaysal konular, ölçme, istatistik, olasılık ve örüntüler gibi konular ise içerik standartlarını kapsamaktadır. Düşünce ve standartlar. Problem çözme, matematiğin diğer bütün alanlarını anlayabilme anahtarıdır. Problem çözme, keşfetme ve mantıksal düşünme yeteneklerini geliştirir. Buna ek olarak matematiksel düşünce, dili kullanma ve sosyal yeteneklerin inşa edilmesine de yardımcı olmaktadır. İletişim, çocuklarla konuşma, onları dinleme olarak tanımlamaktadır. Bunun anlamı kelimelerle Diyagramlarla, resimlerle, sembollerle sonuca ulaşma yollarını bulabilmektedir. Sonuç çıkartma, soruyu düşünerek anlamlı cevabı bulabilmektedir ve aynı zamanda problem çözmenin de en büyük parçasıdır. Bağlantılar matematiğin çocuklar tarafından daha kolay anlaşılmasını sağlar. Çünkü bağlantılar belli kuralların pek çok farklı şeye uygulandığını göstermektedir. Çelik standartlar arkadaşlar. Örüntüler, nesnelerin tekrarı ve sonuca ulaşırken bunlar arasındaki ilişkileri birleştirebilmektedir. Örüntüler sayma ve geometrinin bir görünümüdür ve örüntüler arasındaki ilişkileri müzikte, sanatta ve giysilerimizde bulmak mümkündür. Örüntüler ve ilişkiler ritimleri, tekrarı kısadan uzuna, küçükten büyüğe doğru sıraya sokmayı, sınıflama ve gruplamaları anlamaya yardımcı olur. Sayı düşünme yeteneklerinin gelişimini içerir ve sayılar arasındaki ilişkilerin nasıl çalıştığını öğretir. Geometri, matematiğin şekil, uzay, yön, konum ve hareket içeren alanlarını kapsamakta ve içinde yaşadığımız fiziksel dünyayı sınıflayabilmemize yardımcı olmaktadır. Uzaysal kavramlar ise insanlar ve nesneler arasındaki ilişkiler hakkında bilgiyi edinmeyi öğretir. Tahmin etme bir nesnenin büyüklüğü ve ağırlığı ile ilgili olarak fikir yürütmektedir. Çok küçük çocuklar doğru tahminlerde bulunamazlar. Çünkü bunlarla ilgili kavramları henüz öğrenmemişlerdir. İstatistik ve olasılıklar, grafikler ve tabloları kullanarak ilişkileri görebilme ve kıyaslama yapabilme ile çocuklar tarafından öğrenilebilir grafikler. Grafikler bilgiyi matematiksel olarak görmemizi sağlar. Tablolar, takvimler kapsar ve herkesin haftalık aktivitelerini organize edebilmelerine yardımcı olur. Ölçme, nesnelerin uzunluklarının, yüksekliklerinin ve ağırlıklarının farklı birimler kullanarak değerlendirilmesi olarak tanımlanabilir. Okul öncesi dönemde temel matematik kavramları ve becerileri de şöyle sıralayabiliriz. Onları da hemen hızlıca bir göz atalım arkadaşlar. Sayılar, sayma, rakam, sayılar, sayma, rakamlar, basit düzeyde işlemler, birebir benzerlik, parça bütün ilişkisi, karşılaştırma, renk, sıralama, sınıflama ve ayırma, birebir eşleme, geometrik şekiller, uzamsal mantık, ölçme yapma, hacim, ağırlık, uzunluk, sıcaklık, zaman, ısı, mekanda konum olarak sıralanabilir.
Okul öncesi eğitimde programına göre matematik eğitimi, Milli Eğitim Bakanlığı çerçevesinde hazırlanan okul öncesi eğitim programında kapsamında matematik eğitimi incelendiğinde fen ve matematik etkinlikleri birlikte ele alınmış ve şu şekilde tanımlanmıştır. Çocukları gözlem yapmaya, araştırmaya, inceleme ve keşfetmeye yöneltmek etkinliklerdir. Bu etkinliklerden deneyler, araçları tanıma ve kullanma, keşifler, icatlar, mutfak çalışmaları, doğa gezileri ve yürüyüşleri, piknikler, kamplar, koleksiyonlar, ilgili bilim alanındaki kaynak kişileri konuk olarak çağırma, fotoğraf çekme ve inceleme ve benzeri gibi çalışmalardan oluşmaktadır. Ayrıca programda belirlenen amaç ve kazanımlar bilişsel alan basamağında net bir şekilde belirlenmiş ve bu da okul öncesi matematik eğitimi müfredatı ve yıllık ve günlük planlar için oldukça faydalı olmuştur. Burada da arkadaşlar Janet'e göre genel programa göre anaokulu basit sayıların anlamlarını sayma, sınıflama, sıra sayıları, tanıma, sayıları yazma, birinci sınıf ilk 20 sayıyla toplama çıkarma, birler ve onlar basamağı, buçuklarla sayıları söyleme, para ve basit ölçüler. İkinci sınıfta sınıf 100'e kadar sayılarla toplama ve çıkarma, sıfırdan 100'e kadar sayma, ikişer, ikişer sayma, yüzler basamağı, toplama ve çıkarma için tekrar gruplama. Üçüncü sınıf 9'lara kadar çarpım, tek sayılar ve çift sayılar sayma, binler basamağında 3 haneyi sayılarla toplama ve çıkarma işlemi, zamanı söyleme. Dördüncü sınıf bölme işlemleri, çarpma işleminin geliştirilmiş, dokuzlarla bölme işlemi, iki haneli sayılarla çarpma. Beşinci sınıfta da kesirler, kesirlerde toplama ve çıkartma işlemi, karışık sayılar, uzun bölme işlemleri, iki haneli sayılara bölme, ondalık sayılar. Matematik dilinin gelişimini böylece matematik öğretiminde matematiksel dilin doğru, etkili ve bilinçli kullanılması matematik kavramlarının öğretilmesinde belirleyici bir unsurdur. Matematik öğretilmesinde öğretmenin görevi öğrencilere verimli bir ortam yaratmak, öğrencilerin hazır bulunuşluk ve bireysel farklılıklar göz önüne alarak onların matematiksel kavramların yapılandırılmasına rehber etmektir. Öğretmen öğrenciyi merkez olarak bilgiyi kendi zihninde fırsatlar sunmalıdır.
Kaynaklarda böyle şey devam ediyor arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz gibi bugünkü dersimizde böylece devam ettik. Bu arkadaşımız da Hüseyin Soysalan hazırlamış. Böylece bugünkü dersimiz de böylece bitti.